falan her şeyi bilir diyor. Aklından geçeni bilir. Etme ya. Etme Allah aşkına. Allah Resulü bilemedi. O mu biliyor? Resulullah sormuyor muydu? Hel şakak kalbe. Sen kalbini yarıp baktın mı diye. Lem abas en eşukka ala kulubun nas'' ...ben insanların kalbini yarıp bakmakla ömür olunmadım... ...ne diyorsunuz... ...bu kadar bitti... ...bitti... ...Resulullah'ı münafıklar kandırdı Tebük'te... ...öyle değil mi... ...münafıklar geldiler hepsi birer mazeret söylediler... ...Efendimiz de onlara izin verdi... ...mazereti olmadan Tebük'e gelmeyen hiç kişi ise... ...itiraf ettiler mazeretimiz yoktu... Allah Rasul onlara ceza verdi. Münafıkların bir tanesine ceza vermedi. Peki ne oldu? Lime ezin telehum. Niçin onlara izin verdin? Afallahu <laughs> an. Allah seni affetsin. Niçin onlara izin verdi? Bu peki bunlar orada dururken sen nasıl kalkıp da Allah'ın vasıflarını Allah'tan başkalarına yakıştırırsın. Bu bize yakışmaz, bu mümine yakışmaz. Aziz kardeşlerim, özellikle sufi kardeşlerim, tasavvuf ehli kardeşlerim, efendim, bu meselelerde ne olur dikkat ediniz, ne olur Allah'ın kelamının sınırlarını aşmayınız. Hatta bu konuda uyarı gereken insanları da Allah rızası için uyarınız. Tasavvuf ehli olmak elbette kınanacak bir şey değil. Ama eğer Allah'ın kelamını çiğnenirseniz bu kınanacak bir şeydir. Onun için Allah'ın koyduğu sınırları kimse aşmasın. Kimse. Eyvallah.